Hoş geldiniz. Hoş geldin. Seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Güneş Yılmaz. Mersin'den geliyoruz sizin için.
Ya sizi yerim ya. Bir alkış. Ne iş yapıyorsunuz Güneş Hanım?
Sabit bir mesleğim yok ama esnaflık yaptık. Kardeşimle beraber çalıştık.
Ne esnafıydın?
Demir ticareti yapıyordum. Muhammed Yılmaz ismim.
Bakımlı sakallar.
Yok, biraz değişiklik olsun diye. Ben de eşimden ayrıldım.
Niye boşandın hanımdan?
Eşim kadın ruhundan anlamıyorsun diyor benim için. Ben gezdirmediğim şehir kalmadı. Her özel günde çiçek alırım. Güzel söz söylerim. Sabah öpmeden çıkmam. Akşam geldiğimde mutfakta sarılmadan odaya geçmem.
Ayrıntıları anlatma daha fazla.
Ama kadın ruhundan anlamadığımı söyleyerek daha önce de çok gitmişti. Bu sefer gel demedim.
Muhammed'i yazalım kardeşim. Bir alkış. Hoş geldin. Seni tanıyalım bebişko.
Sezi ben.
Ne iş yapıyorsun sizi?
Bir ajansa çalışıyorum. Pazarlama ajansı.
Pazarlama ajansı diye bir şey mi var?
Influencer marketing.
Ne yapıyorsun orada?
Abi şu kırmızı perde çok sinirim bozuyor ya.
Ama o tiyatro perdesi 100 yıldır öyledir yani. Kırmızı perdeyi bizde görüp şaşırman da abi bu ne yüksek bir yer var sahne, korkunç yani. Çok sempatik olduğunu söyleyebilirim.
Teşekkür ederim.
Cahilsin ama sempatiksin.
Biz Galatasaray mezunuyuz ya.
Ama cahilsin sen. Galatasaray mezunu olup influencerlarla mı çalışıyorsun?
Ama bu ajans çok iyi ajans ya.
İyi kazanıyor musun?
Evet.
Memnun musun yani?
Şu an çok memnunum çünkü çok tatlılar.
Çok saf değil mi ya?
İç huzurum benim için çok önemli.
Hayatım sen bir dolandırıcı için Black Friday gibi görünüyorsun.
Ya zaten sorma, hırsız eve girmeden soydu.
Anlat bakalım.
Arıyorlar kardeşimi. Senin babanın şöyle böyle bir şeyi var, biz polisiz falan filan. Sen bize evdeki her şeyi topla. O arada ben de yanımda hiçbir şey çalınmasın diye her şeyimi evde bırakmışım. Ki zaten evde neler neler var.
Çok güzel hikaye değil mi arkadaşlar? Bok gibi anlattı, o yüzden anlamadınız. Yoksa süper hikaye.
Kardeşim 12 yaşında bu arada. Annem kardeşimi bir saatliğine evde yalnız bırakıyor, eve gidiyor. Ondan sonra bir yandan kardeşimi arıyoruz, ulaşamıyoruz. Telefonlar meşgul. Bunlar bütün hatları bloke etmiş. Annem ulaşamıyor kardeşime. Bu arada kardeşime bütün evin altını üstüne getirtiyorlar. Evde ne varsa bir çantaya doldurtturuyorlar. Her şeyi arka camdan aşağı attırıyorlar. Sonra alt komşu eve gidiyor, kapıyı çalıyor. Kardeşim kapıyı açıyor böyle diyor. <laughs> Merak etmeyin, her şeyi verdim.
Sezi'ye büyük bir alkış. Hani böyle saçma sapan birisin ama çok sempatiksin de valla. Bebişko, peki sevgilin var mı?
Var.
Onda en çok neyden etkilendin?
Bilmiyorum, elektrik ya. Vallahi gördüğümde aşırı heyecanlandım. Çok da böyle olmaz bana. Ne olur babam izlemesin.
Hayatım bunda ne var? Gören de pozisyonları saydı zanneder. Görmüşsün, elektrik almışsın. Ne var hayatım? Baban izlesin. Bence baban için eve hırsızı sokmanız daha korkunç bir şey. Peki bebişko, ayağına sağlık. Seni tanıyalım.
Yazal ben.
Ne demek yazal?
Zinet, değerli eşya, mücevher.
Bunun kardeşi seni de verirdi evde olsaydı.
Kaçıldınız ve telefonunuzda son fotoğrafı olan kişi sizi kurtaracak. Bu kim olurdu?
Dedikodusunu yaptığım bir influencer olmalı.
Kim?
Yayınlayacak mısınız?
Hayır. Yayınlıyoruz değil mi?
Aa.
Düşünürüz oyunun sonuna doğru. Evdeki eşyaların hepsini bize verirsen kalbinizin girişine bir yazı yazıyor olsaydı bu ne olurdu?
Burası umumi tuvalet değildir.
Vay! Evet sen?
Yani yazıyor, silmeye çalışıyorum.
Ne yazıyor?
Eski eşim yazıyor diyebilirim.
Bu tiple bütün kızları tavladım bro. Vicdan azabı ya. Sor bakalım.
2 senedir görüşmediğim bir eski sevgilimle şu an aynı ortamdayız.
Nerede şu anda?
En arkada <laughs> beyazlı.
Oo!
Hasancan yayınlamayın. Evliyim ben.
Aa, aa, aa! İşte bu. Adın ne?
Ferhat.
Siz ne zaman çıkıyordunuz?
2 sene önce.
Niye ayrıldınız?
Beraber ortak karar verdik.
He, ortak.
Kim ayrıldı? Doğru söyle.
Ben birazcık daha fazla istedim.
Hasancan konser bileti ver de bir.
Vereceğim, rahat ol. Ver de diyor, tekrar gidelim diyor beraber. Senin şu an sevgilin var mı?
Yok.
Senin var mı?
Yok.
Hani vardı?
Evli değilim, şaka yaptım yayınlama diye de.
Yüzük?
Yüzük yok ki burada. Şaka yaptım.
Bir şey söyleyeceğim. Siz tekrar birleştiniz o zaman. Veriyorum konser bileti. Sana veriyorum ama onunla gitmek zorunda değilsin.
Tamam.
Ben olsam onunla gitmem. Sana bir kişilik konser bileti veriyorum. Ha? Kendine konser bileti de bulursun inşallah kardeşim. Tamam, bir kişilik.
Ona da verirsen ayrı ayrı yine gideriz.
Niye vereyim ki ona? Şu anda eski sevgiliyi tespit eden sen, söyleyen sen, işaret eden sen. Siz tekrar birleşeceksiniz diye ben de sponsor oluyorum lan. Takılacaksınız, çıkışta takılın. Takılacaksınız zannederim. Kanka çok heyecanlandı. Ben sana söyleyeyim. Tamam lan, veriyorum konser bileti. Gidin sevişin. Siz kendinizle sevgili olsanız neden ayrılırdınız?
Biz uçardık beraber herhalde öyle mutluluktan.
Her seferinde inandığım için söylüyorum. Sizi çok seviyorum. Eyvallah!